Power Rangers mı bu kanka?
Hayır ya, Guts. Berserk.
Power Rangers değil ya. Power Rangers olur mu böyle?
Guts Craftrise'e gittikten sonra haller amına. Von von von.
<laughs> Emirhan ne yapıyorsun?
Oğlum biz bu hareketleri yapmaktan oyunu oynayamıyoruz ya.
Pussy not mine, this bitch for us. The gang is what I trust. Straight up, don't argue.
Sıkmışlar.
Abo. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey
Aşağıdaki siz misiniz lan o?
50 alırım biliyor musun?
Ha gördüm lan. <laughs> Gördüm sizi.
Alamazmışım.
yok.
Kurtardım.
Ya.
Kaç. Ansi bana daldı şimdi. Sola kır, sola kır. Sude gel, sola kır. Gel buradan, buradan.
Arabamı sürüyorsunuz ama.
<laughs> Sola kır, sola kır.
<laughs>
Sinyal vermedik, olmaz böyle. Kim gelmiş lan buraya? Buraya almışlar.
Anası bu kim?
Anana anam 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 anam.
<laughs> Onun delikten biri çıktı amına.
Anam babam.
Gel.
Ben çıktım kardeşim. Yoktan var oldum.
Fazla.
Yok.
Aa!
Gel biz işte bekle gel gel. Bodyguard gibi gel şöyle.
Öldük, öldük, öldük. La bunlar kim?
Lan ne oldu lan? Dur dur lan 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 dur dur.
La çıkın şuradan. Çıkın şuradan amına koyayım. Sude gel. <laughs> Gel.
Ya bir yayım olsa var ya, yayım yok yayım.
Diye tuttuğumuz kapıda öldüler.
Oğlum bu duruma göre.
Yapılım yok.
Al şunu. Şunu al şunu al.
Beni niye okluyorsun?
<laughs> Ben olduğumu nereden anladın?
Çıkın oradan çıkın oradan. Boşalt oradan.
Ya anlarım ben.
Hadi çık oradan.
Lan çekil de gireyim de vs atayım adamımla. Çekil.
Yak.
Oğlum cross team yasak.
Oğlum lan dur. <laughs>
Lan benim takımım. Benim takımım ne cross team'i?
Dur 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 lan dur.
Lan dur, o gapple almam lazım. Aldım. Kaç. La bu kim?
Ben ihanet ettim az önce.
Hakkımı helal etmiyorum abi.
<laughs> Ben az önce
Edenin amına koyayım. Koş koş Sude koş. Soldakiler aç, sağdakiler benden. Güzel anlaşma. Bu kim?
<laughs> Emirhan'ın sağa gelişi çok iyi.
Bu kim?
<laughs>
Aman
Bak şurada chestplate var, al onu. Almadım mı?
aldım. Ya bu nasıl bir FNS?
Uy.
Çok çok beleşti ama ya. Olmaz böyle.
Bu hafif FNS ama.
Allah'ım ya Rabbim, Legolas mısın ya?
<laughs>
Bak bak.
Pedeyim oğlum ben.
Ruh hastasına bak.
Legolas'ın kayıp kardeşi. Legolas'ın kayıp kardeşi.
Kas kardeşimi.
Öldüm.
Kayıp kardeşi.
Ha.
Tamam ben öldüğümü kabul ediyorum. Bak bak nereden atıyor okudu.
Huzur içinde yat bence sen oraya.
Aa!
Oh, anasının amıymış.
Tamam kardeşim, bu oyunun kitabını sen yazdın. Tamam.
Emirhan emot bas Emirhan. Sana vereceğini söylemek
Öldüm lan, öldüm.
Ben de öldüm, kaç kaç.
Lan dur dur Emirhan.
Aa!
Emirhan dur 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 dur
Deştiler sizi.
Sude gel, Sude gel.
dur dur.
Ah lan.
Bu bir.
Ne biri ya?
Ha Emirhan kes.
Üç kişi
Ananı sikeyim.
Emirhan kes.
dalıyorsunuz ne bir.
Dur
Orada koş.
Amına aldım tamam. <laughs>
Sen öldün orada bu arada.
Alana kadar öldün zaten oğlum.
Dur lan dur, çıkarım ben. Ananı sikeyim, öldüm.
<laughs> 2,5 ver.
Gapple'ın var mı?
O ne oğlum çapraz ateşi girdi.
Berat yapılat. Berat yapılat. Ölüyorum.
Atamıyorum atamıyorum.
Ölüyorum. <laughs>
Lan ye artık şu oku.
Asa, asa kötü şeyler yaşandı.
Lan ne oluyor? Ananı sikeyim. Atma. Atma. Atma o karıyı nam. Atma. Atma. Atma lan.
Öl artık, öl. Öl.
Terledi, ben de hissettim terledi. <laughs>
Terledim.
Vallahi ben terledim, ellerim su. Ben antrenman yaparken Allah seni ne etmesin.
Ya dur artık. <laughs>
Şunu klip alın.
Öldük lan, ananı sikeyim.
<laughs> Emirhan'ın PD'de imtihanı alırız.
Vallahi öldük.
Sıra sende.
Öldü ha.
Sıra sende Emirhan.
Sıra bende amına kodum seni, gel buraya.
<laughs> Kuşa bak.
<laughs>
Biz kaçmayız oğlum.
4 kalbi var.
Canı az. Canı çok az. <clears throat>
Emirhan rush at Emirhan.
Arkanda arkanda arkanda. Falan filan dersin.
Pede arkanda pede pede.
Of of.
Oo. Harbi off bu arada.
Lan kaç kaç.
Ananı sikeyim.
Aha.
Ananı avradını avradını.
Ah! <laughs>
Oo. <laughs>
Gap al gap al.
İbret alem olsun, ananızı sikerim. İbret alem olsun her kim ki bana musallat olur, bana bir şey yapar, anasını sikerim. İbret alem olsun diye yaptım bunu.
Gap yokmuş lan.
Gap yok mu? Gap olsa sence ben dört kalple durur muyum orada?
Diamond'ı var.
Şimdi Sude şu elimdekini görüyor musun?
Ben bu oyunu aldım sayıyorum.
Hayır hayır yapma yapma.
Ben bu oyunu aldım sayıyorum.
<laughs>
Senin ben yolunu, yordamını senin var ya. Senin ben amına koyayım. Ben aldım.
Emir büyük yerden geldi.
Emir büyük yerden.
Ben aldım kardeşim. Ben kazandım bu oyunu. Umurumda bile değil.
Ben haklısın. Beni kestiğine göre kazanmışsındır.
Of. Of.
Oğlum çocuk terliyor amına.
Ay.
Ben hissettim onu.
Elim ayağım gitti.
Ben hissettim.
Diyemiyorum terliyor diyemiyorum.
Of bu neydi ya?
Gel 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 gel.
Okey.
Abi benim balta vurmuyor.
<laughs> Emirhan bu arada bir dakika dur. Hayır.
Abi bunlar bizim amımıza koyar bir şey değil mi?
Bir şey olmaz ya.
Emirhan.
Gel gel.
Emirhan gir gir gir.
Ananın.
Emirhan'ı şişleyecekler dur bakayım.
Mehmet'i
Mehmet'i şişlemişler.
Mehmet işlemişler.
Niye üç kişi aynı anda?
üçlü combo yaptık.
Emirhan o kadar hit yemi...
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Lan ben niye koşamıyorum?
Ya sen benden ne istiyorsun ya?
Ananı sikeyim, ölüyorum ölüyorum. Kaç Sude kaç.
Bir olta tutturaydım bari.
Lan dur dur.
Kaç.
Aa bu sen değil misin?
<laughs> Lan bu benim, bu benim.
Sen misin? <laughs> Tamam pardon pardon.
<laughs> Öldüm
Ya
Kafam karıştı dur.
Sude, öldüm.
kız orada ölüyor, beni targetliyor Allah'ım ya Rabbim.
Dur dur.
Kaç Sude kaç.
Oğlum ne yaşıyorsun burada?
Ananı sikeyim, bu kim lan? Legolas 2.
Kılıcım yok ki ya.
Nasıl kılıcın yok?
Ya tahta yani vurmuyor.
Oklan kim oğlum?
La benimki de taş balta amına koyayım, gel.
Allah pardon.
Allah eyvallah.
Arkanda
Oğlum adam vur.
Bir şey var sanki.
ayrı.
Çentik pide mi öyle bir şey vardı ya. Neydi?
Cantik pide işte. Cantik pide diyor bizim yine bana. Adamın diamond kılıcı, diamond kaskı var ama benim şurada zincir kasklı.
Ha video atmıyorum bu arada, onu fark ettim lan. Arada bir denk geliyorum kanalına.
Bu oyunu kim aldı?
Yo atıyorum oğlum. Daha dün attık amına.
Ya konulu video.
Porno mu çekeyim amına, ne yapayım? <laughs> Konulu video diyor bana.
<laughs> Şimdi.
Ben şuna gideyim de bir öldüreyim onu. Alırım diyenler bir.
Yok oradan zor. Dedim zor diye.
Ananı sikeyim, ben nerede düştüm? Hayır yapma yapma.
Yapamadım ya.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum.